15 Ocak Perşembe Ay Yay burcunda ilerleyişini sürdürüyor. Ruh halimiz daha iyimser, dışa dönük ve cesur olacak bugün. Seyahat planları, eğitim, hukuki işler ya da vizyon gerektiren meseleler bugün ön plana çıkacaktır. Gece saatleri de Ay Kiron üçgeni etkisi ile birlikte, yani duygusal yaralar açısından aslında güzel bir zaman. Niye? Şifalanma enerjisi taşıyor. Geçmişte canımızı yakan bir konuyu daha farklı bir pencereden bakıp affedebiliriz kızdığımız insanları. İçsel olarak rahatladığımız, şifaya kavuştuğumuz bir gece olabilir. Aynı zamanda bugün Venüs ve Uranüs üçgeni etkili olmaya başladı. Yani ilişkiler ve maddi konularda beklenmedik ama sağlam fırsatlar ortaya çıkabilir. Şimdi retro Uranüs geçmişten gelen bir ilişki temasını, eski bir kazanç modelini ya da daha önce cesaret edemediğimiz bir değişimi yeniden gündeme getirecektir. Oğlak'taki Venüs de bu sürprizleri ne yapacak? Kalıcı hale getirecek. Yani Boğa'daki Uranüs güven alanını sarsmadan bizlere yenilik sunacak mı? Evet, yenilikler geliyor. Ama böyle bu yenilikler ilişkilerde alışılmış kalıpları bozmadan tazelenme, finansal anlamda da farklı yöntemlerle istikrarlı kazanç sağlama potansiyeli getirecektir bize. O yüzden aslında güzel bir dönemdeyiz.